Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine iftar menüleri serisiyle devam ediyorum. Öncelikle tatlıyla başlıyorum. Ayva tatlısı yapacağım. Ayvalarımı soyduktan sonra ikiye kesiyorum ve içlerini oyuyorum. Uygun bir tencereye ayvalarımı koyuyorum. Ben 2 ayva kullandım. Bir yarımını bebişim yedi. O yüzden 3 tane ayvayla <laughs> devam ediyorum. Ayvalarımı tencereye ekliyorum. Üzerine 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı su ilave ediyorum. Bu arada yapmamı istediğiniz tatlılar olursa yorumlara yazabilir ya da profilime sabitlediğim sosyal medya hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı limon suyu, 3-4 adet karanfil, 1 adet de çubuk tarçını ayvalara gelecek şekilde üzerlerine serpiştiriyorum. Ağzı kapalı bir şekilde kısık ateşte kontrol ede ede pişirelim. Ne kadar az yavaş pişerse o kadar lezzetli ve rengi de yerinde olacaktır. Karamelize olduğunu zaten renginden anlayacaksınız. O zaman hemen çıkarabiliriz. 3 parça antrikotum var. Bunları ilk önce çok aşırı ince olmayacak şekilde dövüyorum. Daha sonra zeytinyağı ve tuzla biraz lezzetlendirdikten sonra pişirebilirim. İki yemeğimi de aynı anda sıcak servis etmek istiyorum. O yüzden aynı anda başlamaya karar verdim. Öncelikle pilavımı koyuyorum. Diğer yandan etimi koyacağım. O mühürlenene kadar pilavım olacak. İyice içi pişene kadar da pilavım da dinlenmiş olacak. Uygun bir tencereye biraz sıvı yağ ilave ediyorum.
Ve domates sosu ekleyeceğim. Bu aşamada soğan kavurup domates de kavurabilirsiniz. Ya da bulgur pilavını sebzeli seviyorsanız soğan, biber, domates vesaire ne isterseniz bu aşamada kavuracaksınız. Daha sonra bulguru ekleyip biraz daha çevirip suyunu vereceksiniz. Çok basit. Yaklaşık bir 10-15 dakikanızı alacak bir yemek. Ben domates sosu kullandım. İçine de baharatlar koydum. Biraz bulgurla kavurduktan sonra suyunu vereceğim. Suyuna da tavuk suyu ya da et suyu koyarsanız daha lezzetli olacaktır. Pilavın piştiğini anlamak için tencerenin orta kısmına hafifçe tahta kaşıkla bir boşluk açın. Eğer hiç su yoksa iyice suyunu çekmiş demektir. Birazcık karıştırıp pilavı alıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. O sırada da etlerim iyice pişiyor. İşte menümüz bu şekilde. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bu arada tatlımı da dondurma ve fındıkla servis ettim. Siz kaymak da koyabilirsiniz.